Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile'in Equalizer ayarları, sadece P U B G Mobile'e özel Equalizer ayarlarını göstereceğim size. İkisinin arasındaki farkı inanın bana anlayacaksınız normal Equalizer'la bunların. Bak ben P U B G bir, şey P U B G ve P U B G iki'de kaydetmişim. Biliyorsunuz bunlar klasik, işte elektronik, yerel nedir bilmiyorum ama hip hop, hip hop falanlar filanlar bir ton ayarlar var. Deneye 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 bak. Bir normal e, nedir onun ismi, equalizer ayarı yapın. Sonra dönün. Bunu deneyin. Ekran fotoğrafı alın. Sonra geri dönün. Geri dönün. Kulaklığınızı takın. Kulaklığınız kaliteli ya da kaliteli değil, hiç fark etmiyor zaten. Aradaki tizleri, ayak seslerini falan anlayacaksınız. Sonra dönün. Bunu deneyin. Ardından bunları iyice, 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 iyice kısa kısa kendi yolunuzu bulun. Ama bakın tekrar söylüyorum. Bu equalizer ayarlarını yaptığınızda ayak sesini, çim sesini, toprak sesini daha uzaktan duymaya başlayacaksınız. Deneyin, görün. E bir teşekkürünüzü de alırım artık. Bir abone olun. Beğenin. Beğenin kardeşim videoyu, ayıptır lan. Abone olun. Bunun, bu videodan sonra gelecek olan M S ayarı, telefonun geliştirici seçeneklerini açtıktan sonra Wi-Fi ile ilgili bir ayarı var. O ayarı yaptığınızda M S doksandan altmışa, kırka, kırk ikiye, ben yaptım kırk iki ile altmış arasında gidip gidip geliyor. yüz iken, seksen iken, doksan iken, kırklara, ellilere, maksimum altmışlara çıktı. altmışı gördüm. altmışın daha üstünü gördüğünü hatırlamıyorum. Wi-Fi'de bir de. Yani, e, mobil veride değil, dört buçuk G'de değil. Wi-Fi'de, Wi-Fi'de ister sekiz bit, ister on iki bit, ister yirmi dört bit, ister yüz bit, hızı ne olursa olsun bu videodan sonraki videoda vereceğim ayarları yapın. Aradaki farkı görürsünüz. Sonra yine teşekkür edersiniz zaten. Bu videoda da teşekkür edebileceğiniz gibi beğenip, yorum yapıp abone olun. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. İyi günler.